Ne bir adım ileri, ne bir saniye fazla. Sensiz kaçmak mümkün mü? Bıraktığın yerdeyim. Elimi gökyüzüne bin dua, bin niyazla. Sensiz açmak mümkün mü? Bıraktığın yerdeyim. Geçit vermez dağları kader önüme dizer. Kalemim seni yazar, paletim seni çizer. Her kadehin içinde senden bir parça gezer. Sensiz içmek mümkün mü? Bıraktığın yerdeyim. Elden düşmeyen mendil şimdi bütün servetim. Alemi sıkar oldu her sözüm, her sohbetim. Şimdi gurbet olsa da doğduğum memleketim, sensiz göçmek mümkün mü? Bıraktığın yerdeyim. Dudağımda hasretin eksilmedi duygusu. Neşe verdiğin günler hala kalbimin süsü. Ne şeytanın ipliği, ne sıratın köprüsü, sensiz geçmek mümkün mü? Bıraktığın yerdeyim.